Ee, öncelikle evlenmenin butlanından bahsedecek olursak, e, bu durumda şeklen meydana gelmiş bir evliliğin e, bazı unsurlar sebebiyle sakatlanmasından bahsedilebilir. E, yani evlilikte evlenme aktının kurucu unsurları e, yerinde olmasına rağmen kanunen eşlerde veya eşlerin iradelerinde meydana gelen bazı şartlar gerçekleşmemiştir. Ancak evlenmenin butlanından söz etsek dahi evlenmenin butlan kararı verilinceye kadar, yani evlilik iptal edinceye kadar tüm hüküm ve sonuçlarını doğurur evlilik. Ki buna ilişkin Türk Medeni Kanunu'nun yüz elli altıncı maddesinde batıl bir evlilik ancak hakimin kararıyla sona erer. Mutlak butlan halinde bile evlenme hakimin kararına kadar geçerli bir evliliğin bütün sonuçlarını doğurur şeklinde hüküm bulunmaktadır. Şimdi size şeyden bahsedeceğim. Mutlak butlan ve nispi butlan ayrımından bahsedecek olursak, e, Medeni Kanun'da ikili bir ayrıma gidilmiştir mutlak ve nispi olarak. E, bunları e, bazı sebeplerden ötürü ayırmıştır kanun. Sebepleri bakımından e, mutlak butlan sebepleri kamu yararıdır. E, nispi butlan sebepleri ise daha e, özel menfaat e, kapsamlıdır. Davacıları bakımından mutlak, mutlak butlan daha çok e, kamu yararından kaynaklı olduğu için herkes, Cumhuriyet Savcısı ve ilgililerken nispi butlanda daha çok eşler ve onların yasal temsilcileri olarak e, sayılabilir. Süreleri bakımından da bir sınırlandırma getirmiştir. Mutlak butlan süresiz açılabilirken nispi de beş yıl ve altı aylık hak düşürücü süreler mevcuttur. Şimdi mutlak butlan sebeplerine gelecek olursak, Türk Medeni Kanunu yüz kırk beşinci maddesinde sınırlı sayıda e, sayılmış bulunmaktadır bu sebepler. Yani bu sebeplerin dışında herhangi bir sebeple e, mutlak butlan e, sebebiyle evliliğin iptali istenemez. E, sebepleri sayacak olursak, öncelikli olarak eşlerden birinin evlenme sırasında evli bulunması. E, şimdi ikinci evlen, ikinci bir evlilik yapılabilmesi için önceki evliliğin e, bitmesi gerekmektedir. Ve e, eşlerden birinin evliliğin yapıldığı esnada evli olması durumunda ikinci evlilik mutlak butlanla sakattır. Ki e, bu durumun e, bir istisnası bulunmakta. yüz kırk yedinci maddenin üçüncü fıkrasında burada da şunu kastediliyor. Evliyken yeniden evlenen bir kimsenin önceki evliliği mutlak butlan kararı verilmeden önce sona ermişse ve ikinci evlenmede diğer eş iyi niyetliyse bu evlenmenin butlanına karar verilemez. Buna ilişkin bir örnek verecek olursak, İlk evlilik boşanma sebebiyle sona ermiş ancak henüz, henüz boşanma kararı kesinleşmemiş. İkinci evlilik e, bu sırada meydana gelirse ikinci evlilik mutlak butlandır. Ancak e, şöyle bir istisna getirmiş e, kanun maddesi. Bu, e, bu mutlak butlan kararı verilmeden önce ilk evlilik e, sona erer, sona ermişse, kesinleşmişse bu karar ve e, ikinci evlilikteki eş iyi niyetliyse e, butlan kararı verilmez. E, İkinci maddemize gelecek olursak, eşlerden birinin evlenme sırasında sürekli bir sebeple ayırt etme gücünden yoksun bulunması.
Şimdi eşlerde ayırt etme gücünün bulunması evliliğin maddi şartlarındandır. E, ayırt etme gücünü de Türk Medeni Kanunumuz on üçüncü maddesinde şu şekilde tanımlamıştır. Yaşının küçüklüğü yüzünden veya akıl hastalığı, akıl zayıflığı, sarhoşluk ya da bunlara benzer sebeplerden <clears throat> çok pardon, biriyle akla uygun biçimde davranma yeteneğinden yoksun olmayan herkes bu kanuna göre ayırt etme gücüne sahiptir. Burada sayılan e, koşulları taşıyan, taşıyan herkes e, ayırt etme gücüne sahip olduğu için e, bunun dışındaki e, hallerde evliliğin butlanı talep edilebilir. Ancak burada şöyle bir yine istisna durumumuz var. Normalde e, butlan davasını diğer durumlarda Cumhuriyet Savcısı demiştik, ilgili olan herkes demiştik, açabiliyordu. Ancak e, ayırt etme gücünden e, yokluk sebebiyle butlan davasında şöyle bir istisna söz konusu. yüz kırk ikinci maddenin, yüz kırk yedinci maddenin ikinci fıkrasında mutlak butlan davasını açmaya yetkili tek kişi ayırt etme gücünü sonradan kazanan kişidir. Yani e, ayırt etme gücü sonradan kazanıldıysa mutlak butlan davasını bu eş sadece açabilir ve bu durumda da bir hak düşürücü süre var. altı aylık ve beş yıllık. Üçüncü maddeye gelirsek eşlerden birinde evlenmeye engel olacak derecede akıl hastalığı bulunması. E, tüm akıl hastalıkları mutlak butlan sebebi olarak sayılmamış. Bazı akıl hastalıkları sayılmıştır. Bu da e, resmi sağlık kurulu raporu, raporuyla tespit edilebiliyor. Kaldı ki zaten evlenmeden önce kişilerin e, bir e, evlenmesinde tıbbi sakınca bulunmadığına dair bir rapor alınması isteniyor zaten. Bununla da tespit edilebiliyor. Eğer bir akıl hastalığı varsa da kişinin e, evlenmesine engel bir durum söz konusu oluyor. Bu sebeple de buna rağmen evlilik gerçekleşmişse evlilik butlanla sakat oluyor. Diğer bir maddemiz eşler arasında evlenmeye engel olacak derecede hısımlık bulunması. E, bu hısımlık dereceleri de yüz yirmi dokuzuncu maddede sayılmış. Bunlar şöyle: üst soy ve alt soy, kardeşler, amca, dayı, hala, teyze, yeğenler. E, kayın hısımlığını doğuran evlilik bitmiş olsa dahi e, eşlerden birinin üst soyu ya da alt soyu. Evlat edinen ile evlatlığın arası, evlatlık ya da evlat edinen ile diğerinin alt soyu veya üst soyu arasında evlenmek yasak olarak sayılmıştır. Bu maddelerin dışında herhangi bir sebeple mutlak butlan davası açılamaz dediğimiz gibi. Şimdi nispi butlan ile batıl olan evliliklerden bahsedecek olursak, şimdi evlilik sırasında eşlerden birinin geçici olarak ayırt etme gücünden yoksun olması e, yine bir nispi butlan sebebi olarak sayılmıştır. Bu sebepler de madde madde sayılmıştır ama sınırlayıcı sebepler değillerdir. Sınırlı sayıda sayılmamıştır. Yine yüz kırk sekizinci maddede evlenme sırasında geçici bir sebeple ayırt etme gücünden yoksun olan eş evlenmenin iptalini dava edebilir. Bu sebepler çeşitli olabilir. E, evlilik esnasında, evlilik akdi esnasında uyuşturucu maddenin etkisinde olabilir.
Bir e, travma, şok halinde olabilir. E, bu sebep onlardan biri olarak sayılmış. Ayrıca yanılma durumundan bahsedilmiş yine yüz kırk dokuzuncu maddede. Yanılma durumunda nispi butlanla batıl olan evlilik durumu e, sayılmış dedik. Bu yanılma durumunu şöyle örnekleyebiliriz. Evlenmeyi hiç istemediği veya evlendiği kişiyle evlenmeyi düşünmediği halde yanılarak e, bir evlilik gerçekleşmişse ya da eşinde bulunmaması onunla birlikte yaşamayı kendisi için çekilmez bir duruma sokacak derecede önemli bir nitelikte yanılmışsa kişi nispi butlan davası açabilir. Ayrıca yine e, Medeni Kanun'da aldatma durumundan bahsedilmiş. E, aldatma durumunda da yine evliliğin e, nispi butlanı iptali talep edilebilir. E, bunda eşinin namus ve onuru hakkında doğrudan doğruya onun tarafından veya onun bilgisi altında bir başkası tarafından aldatılarak evlenmeye razı olmuşsa yine bu örneği de çeşitlendirebiliriz. Atıyorum ailesi hakkı, ailesi kişi hakkında e, bir yanıltıcı ifadede kullanmıştır. Önceki evlilik saklanmış olabilir. Kişinin daha önceden evlenmiş olduğu saklanmıştır. Ancak e, daha sonrasından kişi başka yollardan evlendiğini, boşandığını öğrenmiştir. Bu gibi haller ve davacının veya alt soyunun sağlığı için ağır bir tehlike oluşturan hastalık kendisinden gizlenmişse bu hastalıklar da çeşitlidir. Bunlar da yine AIDS vesaire tarzı bulaşıcı ağır hastalıklardır. Ayrıca kanunda korkutma durumu olan nispi butlan da batıl evlilik olarak sayılmıştır. Korkutma kendisi veya bir yakınının hayatı, sağlığı veya namus ve onuruna yönelik pek yakın ve ağır bir tehlike ile korkutularak evlenmeye razı edilmişse kişi evliliğin iptalini dava edebilir yine. Bu söz konusu evliliğin iptali davasını açma e, belli bir süreye tabi tutulmuş. E, mutlak butlandaki gibi e, her zaman açılabilecek e, durumda değildir bu davalar. E, yüz elli ikinci maddede kanunun denmiştir ki e, nispi butlanla evliliğin iptali istemi hak düşürücüye tabi, hak düşürücü süreye tabidir ve e, bu, e, şu, bu süreler şu şekilde: iptal sebebinin öğrenildiği veya korkunun etkisinin ortadan kalktığı tarihten başlayarak altı, herhalde evliliğin üzerinden beş yıl geçmekle e, bu hak düşürücü süre düşer. Yani bu sürelerin dışında siz evliliğin e, nispi butlanla e, iptalini talep edemiyorsunuz. Ayrıca e, evliliğin iptali davasını az önce de bahsetmiştik. Nispi butlanda e, sadece e, eşler ve onların yasal temsilcileri talep edebilir. Mutlak butlanda ilgili olan herkes, Cumhuriyet Savcısı dahil e, talep edebiliyor. Çünkü e, bahsettiğimiz gibi mutlak butlanda kamu yararı söz konusudur. Çünkü e, anayasal bir hak olarak e, devlet aileyi korumaktadır. Bu da kamu yararı sebebiyle herkes talepte bulunabilir. Ancak nispi butlanda Özel menfaat söz konusudur. Dolayısıyla eşler ve yasal temsilcileri bahsedebilir. Ben şimdilik bunlardan bahsettim. Geriye kalan detayları e, Onur Bey devam edecek sizlere.
Herkese merhabalar. Azaflı Hukuk'tan Avukat Onur ben. Ee, Tuğba arkadaşımızın bahsettiği nispi butlan ve mutlak butlanla batıl olan evliliklerde iptal konusunda e, usulü hükümlerden bahsedeceğim. Öncelikle evliliğin iptal davasında görevli mahkemeye bakmak gerekirse e, görevli mahkemeler e, aile mahkemeleridir. Aile mahkemelerinin bulunmadığı yerlerde aile mahkemesi sıfatıyla asliye hukuk mahkemeleridir. Yer yönünden yetkiye bakacak olursak ise e, yer yönünden yetkili mahkeme son altı aydır e, eşlerin beraber yaşadıkları yerleşim yeri veya eşlerden birinin yerleşim yerinde e, açılabileceği hususuna değinmek istiyorum. Bu nedenle tarafların yerleşim yeri ayrı olsa dahi davayı açacak olan kendi yerleşim yerinde ya da davalının yerleşim yerinde açabilecektir. E, mutlak butlanla batıl olan evliliklere bakmak gerekirse Cumhuriyet Savcısı, yasal temsilci veya ilgililerin açacağı davalarda davalının yerleşim yerinde açılmasında e, yerleşik Yargıtay içtihatları ve e, bulunmaktadır. E, evliliğin iptal davası ile boşanma davası terditli olarak açılabilir mi? Öncelikle terditli dava ne demektir? E, ondan bahsetmek istiyorum. Terditli dava Hukuk Muhakemeleri Kanunu yüz on birinci maddede belirtilmiştir. E, birden fazla talebin aslilik fevrilik ilişkisiyle bölerek tek başına e, bir dava dilekçesinde talep edilmesidir. E, bu e, taleplerden öncelikle e, kişiler evliliğin iptalini isteyebilir. Bu e, mümkün değilse, yani mahkemece kabul görmezse e, boşanmayı e, talep edebilirler. E, bu aslilik fevrilik ilişkisinde örnek vermek gerekirse e, evliliğin iptali istemiyle dava açacak olan eş, evliliğin iptali isteminin kabulü mümkün olmadığı halde boşanmaya ilişkin talepte bulunabilecektir. Mahkeme davacının asli talebini esastan reddine karar vermedikçe fevri talebini inceleyemez ve hükme bağlayam- bağlayamaz. Yani boşanmanın istemine e, e, evliliğin iptali istemiyle açılan davada evliliğin iptali istemini e, mahkeme önce değerlendirmeden e, boşanma ile ilgili hükümlere girip esastan karar veremez. Evliliğin iptalinde nafaka, mal rejimi ve tazminat hususlarına değinecek olursak, e, evliliğin iptalinde nafaka, mal rejimi, velayet ve tazminat gibi hususlarda boşanma, e, Türk Medeni Kanunu boşanma ile ilgili hükümleri geçerli olur. E, iptal, e, bunun yanı sıra evliliğin iptali davasında tarafların evliliğini iptaline karar verildikten sonra üç yüz gün içerisinde hamile kalınmış ya da doğum gerçekleşmiş ise e, bu çocuk e, evlilik içinde doğmuş sayılacaktır. E, hukuk e, Türk Medeni Kanunumuzda e, kadının iddet süresi diye değerlendirilmiş bir süre vardır. E, evlilik yapıldıktan e, sonra e, boşanma sürecinden so- e, boşanılırsa eğer e, üç yüz gün içinde doğmuş çocuk e, evlilik içinde doğmuş sayılır. E, bu Türk Medeni Kanunu yüz otuz ikinci maddede hükme, e, hüküm altına alınmıştır. Eğer e, kadın e, İlk boşanma sürecinden sonra evlenmek isterse e, bu e, iddet süresinin kaldırılması talepli e, dava açılabilir. İddet süresinin kaldırılması talepli davada e, tek yapılacak e, bir delil tespiti vardır. E, kişinin hamile olup olmadığının e, hastane ve doktor kontrolü neticesinde tespit e, yapılmalıdır. E, böylelikle e, bu iddet süresinin kaldırılmasıyla iddet süresinin aslında Türk Medeni Kanunu hükme, e, alın, hükmü altına alınmasının en önemli sebeplerinden biri ileriki süreçlerde çıkacak e, soy bağı ve babalık davası ile ilgili e, hukuki sorunların önüne geçmektedir. E, evliliğin iptali davasında eşin davada sonlanmadan ölümü halinde oluşacak e, hukuki uyuşmazlıklara bakmak gerekirse, evliliğin geçersizliğini öne süren davacı dava devam ederken ölmüş ise bu davayı devam ettirme hakkı mirasçılarına geçmemektedir. Çünkü e, bu e, evliliğin iptali istemiyle açılan e, özellikle nispi butlanla batıl olan evliliklerde e, kişisel hakka tabi olduğu için bu mirasçılara sirayet eden bir e, husus değildir. Ancak e, davanın sonucunda davalı olan eşin evlenme esnasında korkutma, aldatma ya da yanılma haliyle iyi niyetli olmadığı tespit edilirse davacının yasal mirasçısı olamayacaktır. Yani bir kişinin e, evliliğinde e, nispi butlanla batıl olan bir husus var ise bu nispi butlanla batıl olan husus daha sonradan e, mirasçıları tarafından e, iddia edildiği, yani bir aldatma, yanılma, korkutma gibi hususlar olursa e, bunu ispat ederek, yani bir murisin e, mirasın talebinde muvazza yani e, iptalini gerektirecek bir husus varsa, kötü niyete e, ilişkin e, bir değerlendirme yapılırsa mahkemece, e, burada e, bu diğer mirasçıları e, bu evliliğin e, hükmü hükümsüz olduğunu e, ve iptaliyle e, bu kişinin e, yasal mirasçısı olamayacağına dair dava açabilirler. Evliliğin iptali e, davalarında diğer e, boşanma arasındaki boşanma davaları arasındaki en büyük fark e, evliliğin iptali davaları geçersiz kurulmuş olduğundan e, bu sona ermeler e, e, daha e, hakimin takdiri yetkisinde olan ol, hususlar olduğu için boşanma davası gibi e, kanun amir hükümlerine e, bağlı e, unsurları barındırmamaktadır. Evliliğin iptalini gerektirmeyen eksikliklere bakmak gerekirse, kadının iddet süresinden önce evlenmesi, eşlerin boşanması halinde boşanma kararının kesinleşmesinden itibaren üç yüz günlük bir bekleme süresi bulunmaktadır. Bu bekleme süresini iddet müddeti demek, denmektedir. Kadın için olan bu be- bekleme süresi evliliği geçersiz kılmayacaktır. Yani e, kadın üç yüz ilk e, ilk boşanmasından sonra üç yüz gün içinde evlenmiş olsa bile ilk üç yüz gün içinde E, bu evliliğin iptali isteminde e, eğer ilk evlilikte e, bir soybağı, yani soybağı oluşturabilecek bir e, çocuk e, or-, ortada yoksa e, bu evliliğin iptalini gerektirmeyen bir eksiklik değildir. Evlilik merasimine dair şekil kurallarına uymama. Evlendirmeye yetkili olan memurun önünde yapılan ancak diğer şekil kurallarına uyulmaması durumunda evliliğin iptali davası açmak bir neden olmamaktadır. Örneğin tanıkların huzurunda olmadan yapılan ancak memur önünde yapılan evlilikte evliliğin butlanı söz konusu olmayacaktır. Bazı bulaşıcı hastalıkların bulunması, Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun yüz yirmi üçüncü ve yüz yirmi dördüncü maddesinde bulunan hastalıklar olan frengi, bel soğukluğu, yumuşak şankır, cüzzama, marazi akliye müptela olanların evlenmesi halinde de evliliğin iptali hüküm, hükümleri uygulanmayacaktır. Ee, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Herkese teşekkür ediyorum.
Benim birçok kısa bir eklemem olacaktı. E, mutlak butlanda e, saydığımız hallerden biri de eşler arasındaki bazı kayın hısımlıklarının evlenmeye e, engel olduğu durumuydu. E, buna şunu da ekleyebiliriz. Evlenmenin iptali halinde dahi e, kayın hısımlığı devam edeceği için evlenmenin iptalinin gerçekleşse dahi kişilerin arasındaki kayın hısımlığından dolayı evlenme yasağı bu durumda da devam eder. E, az önceki nispi butlan ve e, Onur Bey'in saydığı haller, hallerde iptal davası açılmıştır. Evlilik iptal edilmiştir. Ancak dediğim gibi kişilerin kayın hısımlığı devam edecektir ve bu sebeple bu e, evlenme yasağı onlar için hala geçerli olacaktır. Bunu da dipnot olarak eklemek istiyorum. Az önce gözden kaçmıştı.
Bunu biraz daha örnekle e, şey yaparsak, yani kişi kendi e, kayınvalidesiyle veya kayınpederiyle veya işte üvey çocuğuyla, kayınbiraderiyle falan evlenemez.
Tabii ki kayınpederiyle, e, kaynıyla, kardeşleriyle. Hı hı. Hı hı.
Hani bazı haberlerde görüyoruz ya, işte Amerika'da şununla evlendi, Avrupa'da şununla evlendi.
Hı hı. Evet.
<coughs> Böyle bir evliliklerin gerçekleşemeyeceği Türk kanununa göre siz eşinizden boşansanız bile eşinizin annesi, babası, kardeşleri, çocuklarıyla evlenemezsiniz.
Hı hı.
Yani birinci dereceden akrabalarıyla, onun evlenemeyeceği hiç kimseyle evlenemeyeceksiniz.
Evlenemez. Evet. Eklenemez. Hı hı. Ve bu sadece boşanma da değil, evliliğin iptali halinde de bu geçerli. Bu kayın hısımlığı yasağı, evlenme yasağı bu durumlarda da geçerli.
Aynen. Şimdi bir soru var. Ee, Azerbaycan'dan bir soru sorulmuş.
Hı hı.
Sorunun içeriği şöyle. Türkçe haliyle söyleyeyim, Azerbaycan dilinde yazmışlar.
Evet.
Ee, kişi evlenmiş, eşinin vefatı üzerine Uşak'ta bir evde miras hissesi kalmış ve miras hissesi kalan kişi de vefat edince onun kızı soruyor. Diyor ki annemin e, tek varisi ben olduğumu nasıl ispat edebilirim? Bunun için e, nüfustan alınacak olan bir e, nüfus kayıt örneği, yani Azerbaycan'daki bunun adı e, Azerbaycan'da Qeydiyyat İdaresi'nden alacakları o kişinin tek mirasçısı olduğuna dair yazıyla Veya mahkemeden aldığı bir veraset ilamıyla apostil ettirerek Türkiye'de o tapu hissesini kendi adısının adına tescil ettirebilir. Teşekkür ederiz.
Bir soru daha vardı. Ee, Instagram'dan şimdi geldi. Onu da ben Tuğba Hanım'a yönelteyim.
Hı hı.
Velayeti annede olan erkek çocuk üniversite bitene kadar para alır mı?
E, velayet kişinin annede ve üniversite bitene kadar e, hükmedilmişse kişinin adına, çocuğun adına para alabilir tabii ki. Üniversite dönemi boyunca alabilir.
Eğer ki on sekiz yaşına geldiğinde bittiyse de buna ilişkin tekrar bir dava açması söz konusu olabiliyor mu peki?
Üniversite, üniversite okuduğunu, e, devam ettiğini, yüksek öğrenimini de devam ettiğini ve bu süre zarfında da e, talepte bulunduğuna ilişkin evet bu şekilde e, işlemlerine devam edebilir.
Teşekkürler Tuğba Hanım.
Rica ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.